Hayırlara Vesile Olsun kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle başarılı insanların farklı yaptığı on iki şey, on iki özelliğini paylaşacağız. Evet, günümüzde hepimiz başarıya hasretiz, başarılı olmak istiyoruz ve bununla alakalı çok uğraşıyoruz, çaba gösteriyoruz ama bir türlü başarıya ulaşamıyoruz, değil mi? Gelin bakalım derdimize derman olacak bu on iki şey neymiş? Başarılı insanları hepimiz imreniriz ve ilham alırız. Yöntemlerini ve ilerledikleri yolları merak ederiz. Araştırır ve uygulamaya çalışırız. Uzun süreler boyunca yapılan araştırmalar başarılı insanların birçok ortak özelliği olduğunu, doğru hedefler belirleyebilmek ve doğru adımlar atabilmek için kullandıkları yöntemlerin birbirine çok benzediğini ortaya koymuş. Potansiyelinizi fark edip kendi başarı hikayenizi yazabilmeniz için başarılı insanların uyguladığı yöntemleri bir araya getirdim. bir. Doğru hedefler peşinde koşar. Başarılı insanlar. Başarılı insanlar objektiftir ve gerçekçi hedefleri vardır. Ne aradıklarını ve ne için savaştıklarını bilirler. Ulaşamayacakları ya da kendilerine bir şey katmayacak hedeflerin peşinde koşmazlar. Eğer kişiliğinize ve yeteneklerinize uygun hedefler belirleyip bu doğrultuda planlı bir şekilde ilerlerseniz siz de başarının kapılarını aralayabilirsiniz. Gelişme kaydettikçe çok uzak görünen hedeflerin bile yaklaştığını göreceksiniz. iki. Kararlı olmak ve çabuk harekete geçmek. Maalesef birçok insan hayalini kurdukları başarı hikayelerini yaşayamıyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri hiç harekete geçmiyor olmaları. Bilgi tek başına sizi geliştirmez. Sizi asıl geliştiren bu bilgilerin size ne kattığını ve hayatınıza ne şekilde uygulayabildiğinizdir. Bir şeyi bilmekle onu nasıl yapacağınızı bilmek arasında büyük fark vardır. Harekete geçmediğiniz sürece bilgi de zeka da hedeflerinize ulaşma konusunda bir katkı sağlamaz. Başarı, yaşam içerisinde aldığınız kararlara ve attığınız adımlara bağlıdır. Eğer kararınız hayallerimizin ve hedeflerimizin peşinden gitmek ve harekete geçmek olursa başarıya ulaşmamamız için hiçbir sebep yok. üç. Başarıyı getiren Meşgul değil, üretken olmaktır. Bilinçsizce çok çalışmak değil, akıllıca çalışmaktır. Çünkü çok çalışmak ya da sürekli bir şeylerle meşgul olmak daha iyi işler yapmak anlamına gelmez. Önemli olan dolu bir programa sahip olmak değil, programınızı daha verimli çalışabileceğiniz şekilde düzenlemektir. Çözüm sakinleşmekten geçiyor. Nefes alıp yapmanız gerekenleri gözden geçirin. Acil ve önemli şeyleri ilk sıralara koyun, harekete geçin ve aynı anda birden fazla işle uğraşmayın. İki saatte bir mola verin. Önemli olan ne kadar çok çalıştığınız değil, ortaya ne koyduğunuzdur. dört. Mantıklı ve bilinçli kararlar almak. Uzun vadeli ve sürdürülebilir hedefler belirlerken duygularımızla hareket etmek sizi yanlış yola sürükleyebilir. Duygulara dayanarak alınan kararlar genellikle minimum oranda bilinçli düşünceyi barındırır ve farkındalıktan çok anlık hislerle şekillenir. Duygularınızın mantığınızın önüne geçmesine izin vermeyin. Hayatınızı değiştirecek kararlar almadan önce, almadan önce gerekli tüm bilgileri edinin ve sahip olduğunuz tüm olasılıkları değerlendirin. beş. Her zaman mükemmeliyetçi olmayın. Çoğumuz kendimizce mükemmelliyetçiyiz. Kendimiz için en iyisini ister, en yüksek hedefleri koyarız. Kendi standartlarımızın üstüne çıkmaya çalışırız. Bu mükemmel olma çabası bizi dinlenmeden durmadan sürekli koşmaya zorlar. Mükemmeliyetçilik çoğu zaman hedeflerinize ulaşmayı sağlasa da çok doğru bir bakış açısı değil. Mükemmeliyetçi kişilerin hedeflerine ulaşamadığında ya da başarısız olduğunda bunu kabulleneme, kabullenmeleri zorlaşır. Tekrar harekete geçmek için gerekli gücü kendilerinde bulamazlar. Ve bu üzerlerinde daha çok baskı yaratır. Sonuca ulaşanların mükemmeliyet, mükemmelliyetçi olanlar değil, işlerini bitirebilenler olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Sakin olun, tecrübeleriniz size yavaş yavaş mükemmelliliği getirecektir. Bu süreç içerisinde kendinizi geliştirebilmek için karar verin, uygulayın ve sonuçlardan ders alın. altı. Güvenli bölgelerinin dışında çalışın. Yani güven bölgenin, bölgenizden çıkın. Akıllı insanların harekete geçmelerini engelleyen şey çoğu zaman karşılarına çıkan fırsatları yeterli bilgi, yetenek ya da tecrübeye sahip olmadıklarını düşünerek geri çevirmeleri. Bu davranış kişisel başarıyı ve gelişimi engeller. Gerçek şu ki kimse karşısına çıkan fırsatlar için önceden hazırlıklı değildir. Ve iyi diyebileceğimiz fırsatlar genelde bizi duygusal ve entelektüel olarak geliştiren fırsatlardır. Kendimizi geliştirmek ve güvenli bölgemizden, comfort zone dışarı adım atmak için zorlarlar.
Gelişim ve başarı için karşınıza hayatınız boyunca fırsatlar çıkacak. Eğer pozitif değişiklikler istiyorsanız bu fırsatları hazırlıksız hissetseniz de değerlendirmelisiniz. yedi. İşleri basit tutmak. Leonardo da Vinci'nin sofistike olmanın yolunun sadelikten geçtiği fikrine katılmamak mümkün değil. Sonsuz fırsatların olduğu ve her şeyin saniyeler içinde değiştiği günümüzde hayatınız için almanız gereken sayısız karar var. Bu kadar çok tercihinizin olması çoğu zaman karmaşaya ve kafa karışıklığına yol açar. Çeşitliliğin artması karar vermeyi zorlaştırıyor ve seçenekler denizinde boğulan bilinçaltınız pes ediyor. Çözüm sadeleşmekten geçiyor. Hayatınızla ilgili önemli bir karar alacaksanız vaktinizi her seçeneğin en basit ayrıntısına kadar listelemekle harcamayın. İşe yarayacağını düşündüğünüz bir şeyi seçin ve uygulamaya geçin. Eğer işe yaramazsa bunu bir tecrübe olarak görün ve başka bir tarafa yönelin. sekiz. Küçük ve devamlı gelişmelere odaklanmak. Henry Ford'un hiçbir şey zor değildir. Yeter ki küçük parçalara bölebilen felsefi hedeflerinize ulaşabilmek için uygulamanız gereken yöntemin ta kendisi. Küçük parçalara bölün. Küçük ama emin adımlarla ilerlemek sizi ulaşmak istediğiniz hedefe en hızlı şekilde yaklaştırır. Hedefiniz yolunda küçük adımlar atarak başlamak her zaman daha kolaydır. Bir yerden başlamak size ivme kazandırarak üst üste eklenerek çoğalan bir gelişim göstermenizi sağlar. Bir yerden başlayın. Programlı ve karşınıza çıkabilecek problemlere karşı hazırlıklı olun. İlerleyip güçlendikçe daha büyük engelleri aşabilir hale geleceksiniz. dokuz. Gelişimi takip etmek. Başarılı insanlar belirli zaman aralıklarıyla gelişimlerini ölçümler. Bulundukları yeri, ulaşmak istedikleri karşılaştırıp ne yöne ağırlık vermeleri ya da nerede hızlanmaları gerektiğini belirlerler. Eğer ölçemiyorsanız kontrol de edemezsiniz. Eğer yanlış şeyleri kovalarsanız karşınıza çıkan olası fırsatları da kaçırırsınız. Doğru yaklaşım bir numaralı hedefinizin peşinden gitmek ve sizi bu yolda ilerletecek şeylere odaklanmak, haftalık ya da aylık gelişimlerinizi bir tablo halinde sıralamak ve attığınız adımların sizi ne kadar ilerlettiğini görebilmektir. on. Hatalarından ders almak. Bardağı dolu tarafından bakmak. Başarılı insanların bir diğer ortak özelliği Çünkü büyümeyi sağlayan pozitif olmaktır. Hayat sizi tekrar tekrar test edecektir. Başarılı olmak istiyorsanız hayata karşı pozitif bir bakış açısı geliştirmelisiniz. Yaptığınız her yanlışın sizi aslında geliştirdiğini aklınızdan çıkarmayın. Hatalar size önemli dersler öğretir ve hatalarınızdan ders aldığınızda hedefinize bir adım daha yaklaşırsınız. Aslında yapabileceğiniz tek yanlış, yanlış yapma korkusuyla harekete geçmemek. Kendinizden şüphe etmeyin ve olumsuz düşüncelerin size engel olmasına izin vermeyin. on bir. Doğru insanlarla vakit geçirmek. Başarılı insanlar benzer görüşte hedeflerine odaklanmış ve destekleyici insanlarla işbirliği yaparlar. Sosyalleşmeyi tercih ettikleri insanlar enerjileriyle bulundukları ortama bir şeyler katanlardır. İlerleyebilmek için kendilerine ilham veren kişilerle zaman geçirirler. Sizin kim olduğunuzu beraber vakit geçirdiğiniz insanlar gösterir. Yanlış insanlarla zaman geçirerek vakit kaybetmeyin. on iki ve son. Dengeli bir hayat sürmek. Hayattan beklentilerimiz birbirine benzer. Aşk, para, mutlu bir aile. Ancak hayatımızı bu hedeflere ulaşabilecek şekilde yaşamıyoruz. İstediklerimizin tümüne ulaşmak yerine bir iki tanesini elde ettikten sonra diğerlerini gözden çıkarabiliyoruz. Asıl amacımız mutlu bir aileye sahip olmaksa milyon dolarlarınız size bunu getirmez. Aynı şekilde mutlu olmadığınız sürece başarılı da sayılmazsınız. Eğer tüm enerjinizi hayatınızın sadece tek bir alanına yoğunlaştırırsanız dengenizi kaybedersiniz. Motivasyon ve odaklanmak kadar dengeli bir hayat sürmek de başarılı ve mutluluk için gerekli. Herhangi bir amacınızı bir diğerine tercih ettiğinizde bir hayat uzun vadede stres ve sıkıntıları beraberinde getirir. Evet arkadaşlar, umarım videomuz faydalı olmuştur. Eğer videomuz faydalı olduysa diğer arkadaşlarımızın da fayda görmesi amaçlı arkadaşlarınızla videomuzu paylaşmayı sizlerden rica ediyorum diyelim. Eğer video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı unutmayın ve bir dahaki videoda hayırlara vesile olsun da görüşmek üzere.